Günaydın, bugün 11 Şubat Salı. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endeksleri zayıf gelen verilerin ve tarife endişelerinin Cuma günü neden olduğu satışlardan sonra dün toparlandı. Trump'ın ithal edilen çelik ve alüminyuma gümrük vergisi getireceğini açıklaması sonrası, Amerikalı çelik şirketlerinin hisselerine gelen alışlar, yapay zeka şirketleri hisselerindeki yükseliş piyasaya destek oldu. Fed Başkanı Powell bugün Amerika Senatosu Bankacılık Komitesi'nde para politikası konusunda konuşacak, yarın da Powell'ın Temsilciler Meclisi'nde konuşması bulunuyor. Amerika'da Cuma günü açıklanan zayıf gelen veriler sonrasında piyasalarda Fed'in Mart toplantısında faizi sabit tutacağı, bu yıl ilk faiz indirimine Haziran'da gideceği fiyatlaması sürüyor. Ancak Trump tarifelerinin enflasyonist olacağı endişeleriyle bu yıl için Fed'den iki faiz indirimi beklentileri tek faiz indirimine geriledi. Dolayısıyla Powell'ın bugünkü konuşmasında para politikası ve faizler konusunda vereceği yeni mesajlar ve bunların faiz indirim beklentileri üzerinde etkileri piyasalar için önemli olacak. Powell'ın konuşması öncesinde Amerika endeksleri bu sabah vadeli tarafta yatay, hafif aşağıda işlem görüyor. Asya borsaları karışık açıldı, Japonya piyasaları bugün resmi tatil nedeniyle kapalı, Çin hisseleri hafif aşağıda, Güney Kore borsasında artı %1'e yakın yükseliş gözleniyor. Hafta başında tarihi seviyelere yakın kapanış yapan Avrupa borsalarının bugün güne yatay, hafif aşağıda başlaması bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise hafta başında yukarı hareket zayıf kaldı. BIST 100 endeksi 10.000 ara direnç sınırına kadar yaşanan yükselişin sonrasında satışlarla karşılaştı. Günü 9846 seviyesinde kapatan endekste günlük bazda eksi %1.06 değer kaybı yaşandı. Kısa vadeli göstergelerde toparlanma sürüyor. Borsa İstanbul'un dünkü zayıf kapanışın sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlamasını, endeksin yeniden 10.000 ara direnç bölgesine doğru toparlanmasını bekleriz. Piyasanın teknik bazda son günlerdeki sıkışmadan kurtulabilmesi, endeksin yeniden hareketlenebilmesi açısından 10.000 seviyesinin kırılması önemli olacak. Bu durumda kısa vade diğer önemli dirençler olarak 10.160 ve 10.270 seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız 9.700 ve 9.570 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise bankacılık endeksi içinde Akbank ve Yapı Kredi Bankası'nı kısa vadeli alım yönünde teknik bazda uygun görüyoruz. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Aselsan, BİM, Emlak Gayrimenkul, Ereğli Demirçelik, Koç Holding, Koza Altın, Limak Çimento, Migros, Sabancı Holding, Türk Telekom hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.